Toprak Hanım teşrif etmeyecekler miymiş?
Yengemle akşamüstü konuştum. Daha hazırlıkları bitmemiş. Ama gelecekler, merak etme.
Bizim ana kraliçe de geldi.
Evet efendim.
Necip Bey,
Hoş geldiniz Zümrüt Hanım.
hoş bulduk. İyi akşam.
Bu konudaki fikrinize katılıyorum ben de.
Zümrüt Hanım, ne hoş bir tesadüf. Sıkıcı bir kutlamadan sonra sayenizde çok güzel bir geceye dönüştü bu akşam. Şöyle geçelim mi?
Hay hay. Beni şaşırtıyorsunuz.
Dehşet güzel olmuş senin köylü besleme.
Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Umarım davet için uygundur.
İyi görünüyorsun, merak etme.
Belki bir düzmece, belki bir oyun. Belki birbirlerine aşık değiller. Ama olabilirler. Bu gidişle kız Çınar'ın aklını başından alacak gibi.
Ilgazlarla tanıştığınızı bilmiyordum.
Bir avuç iş adamıyız. Piyasada herkes birbirini tanır.
Enteresan.
Nereye daldın gelin?
Dalmadım abla, seyrediyorum. İnsanın göğsü kabarıyor vallahi.
Onca yılın emeği.
Konuşmasını yapmak üzere Ilgaz Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Necip Ilgaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam sizleri 50 yıllık emeğimizle ve tecrübemizle karşılıyoruz. İtiraf edeyim, böyle topluluk karşısında konuşmayı çok beceremiyorum. Değerli dostum Sakıp Bey bu işin üstadıydı. Bir iş toplantımızda yıllar önce ben daha genç bir iş adamıyken sen çok kurt bir adamsın diye takılmıştı bana. Kurt kocamadan bayrağı genç zihinlere teslim etmenin zamanı geldi artık. Çınar, yanıma gelir misin? Alın terimle kurduğum ve bugünlere getirdiğim bu şirketi 50 yıldır onurla taşıdığım bu bayrağı artık oğlum dediğim Çınar Ilgaz'a teslim ediyorum. Bu kararımı siz değerli dostlarımla paylaştığım için çok gururluyum. Çınar'ın Ilgaz Holding'i daha da ileri götüreceğinden hiç endişem yok.
Teşekkür ederim amca. Bana göstermiş olduğunuz bu güvene layık olmaya çalışacağım. Ben bu bayrağı sadece kendim adıma değil, bütün Ilgaz Holding ve ekibim adına alıyorum. Nice 50 yıllara.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şirketi emin ellere teslim ettim. Gözüm arkada kalmayacak. İkinize de sonuna kadar güveniyorum.
Merak etme amca. Bu güveni boşa çıkartmayacağız.
Biliyorum oğlum, biliyorum.
Sağ ol Faik'cim, nasılsın?
Abi, benim de sana küçük bir hediyem olacak.
Ne lüzum vardı Reyhan? Senin varlığın, şirket için yaptıkların yeterdi bana. Nedir bu?
Koca kurt, kendini emekliye ayırdın.
Ne yapalım be Mustafa, yorulduk artık. Şimdi sıra gençlerde.
İstifa mektubum.
Neden?
Sonra konuşuruz aşkım. Şimdi eğlence zamanı.
Ece, bak seni yerde ararken gökte buldum. Hoş geldin kızım.
Siz de hoş geldiniz yengeciğim. Ben de dün gece geldim.
Hoş geldin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol kızım. Rahmetlinin hatırasıyla yaşayıp gidiyoruz işte. Sen bana ondan kalan tek yadigarsın. Bak ne diyeceğim. Topla eşyalarını gel yalıya. Gözümün önünde ol da gözüm arkada kalmasın.
Bunu sonra konuşsak yengeciğim. Hem benim çıkmam gerekiyor.
Ama daha erken değil mi yavrum?
Biliyorsunuz yol yorgunuyum. Yarın da toplantı var, hazırlık yapmam lazım.
Damat, gel buraya.
Efendim?
Ece evine gitmek istiyor. Bu saatte yalnız taksiyle gidemez. Münasip değil. Sen ona eve kadar eşlik et bakayım.
Hiç gerek yok yengeciğim, ben kendim giderim.
Yok öyle her şeye hayır demek olmaz. Bak kulaklarını çekerim sonra. Hadi bakayım damat.
Tamam.
Ece hadi.
Reyhan, ben Ece'yi eve bırakacağım. Ablam öyle istedi.
Tamam. Ece, iyi misin sen? Niye gidiyorsun?
İyiyim canım, biraz yorgunum. Hem yarın toplantı var biliyorsun, hazırlanmam lazım.
Tamam, görüşürüz sonra.
İyi geceler.
İyi geceler yavrum.
Merhaba.
İkbal Hanım, nasılsınız?
Senin ne işin var benim yakınımda? Bir gören olursa ters kepçe oluruz vallahi.
Merak etmeyin efendim. Herkes tadını çıkarıyor eğlencenin. Ben de görevimi layıkıyla yerine getiriyorum.
Ala ala ama gene de her yerde böyle burnumun dibinde bitiverme. Şurada olacak herhalde beyefendi.
İkbal Hanım, kimdi konuştuğunuz beyefendi?
Sizin davetliniz herhalde. Vestiyeri sordu. Ben de bilmiyorum işte.
Hayırlısıyla bu geceyi de alnımızın akıyla atlattık. Hepinizin emeği çok büyük, sağ olun.
Görevimiz abi.
Geliyorum şimdi. Arkadaşlar, kısa bir konuşma yapacağım. Ilgaz Holding'in 50. yılını kutladık. Dostlarımız da bizi yalnız bırakmadılar. Hepsi bu kadar. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Hadi ablacığım.
Artık evimize gidelim.
Çınar Bey, evlendiğinizi duyduk, doğru mu?
Evet doğru. İşte eşim Toprak.
Bu evlilik ani olmadı mı?
Biraz ani oldu evet.
Kayseri'ye bekar gidip evli döndüğünüz doğru mu?
Doğru.
Eşinizle nerede tanıştınız?
Ürgüp'te.
Eşinizin çocuk bakıcısı olduğu doğru mu?
Eşinizin daha önce evli olduğunu biliyor muydunuz?
Siz bunları nereden öğrendiniz bilmiyorum ama...
Eski eş tarafından bıçaklı saldırıya uğradığı doğru mu?
Şimdi gerçek bir aşk evliliği olduğunu inandınız mı?
Ailenizin bu evliliğe tepkisi nedir?
Tamam arkadaşlar yeter.
Eşinizle kızınızın arası nasıl?
Başka soruya cevap...
Çınar Bey.
İyi geceler.
Çınar Bey. Çınar Bey.
Ne yaptığının farkındasın değil mi? Boşuna uğraşıyorsun. Bu basını senin ayarladığını biliyorum. Çınar da bunu anlayacak kadar akıllı.
Çınar gerekli cevabı verdi sanırım. Başka soruya mahal var mı? İyi geceler arkadaşlar.
O kadar yaralısın ki neye kime saldıracağını bilmiyorsun. Yeşim, bu en çok seni yaralar. Toparla kendini. Hadi gidiyorum.
Bu kadar yeterli lütfen. Arkadaşlar bitti lütfen. Lütfen arkadaşlar.
İyi akşamlar herkese. Pardon. Hiçbir sorun yok. Her şey yolunda. Merhaba. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Evet, gidebiliriz. Ne şovdu ama. Yapma Yeşim. Bana Çınar'a inandığını söyleme.
Herkes yeterince duydu ve öğrendi Reyhan. Bu da bana yetti.
Vazgeçiyorsun yani. Oysa ben bunun bir oyun olduğuna adım gibi eminim. Çınar o kıza aşık değil. Eğer işin peşini şimdi bırakırsan kaybeden sen olursun.
Sana ne Reyhan? Neden umursuyorsun ki bunu? Çıkarın ne bu işten ha?
Saçmalıyorsun. Ben senin aşkına inandığım için sana yardım etmek istedim.
Ben de bunu merak ediyorum işte Reyhan. Normalde beni günahın kadar bile sevmezsin. Fırsatın olsa bir kaşık suda boğacaksın. Ama şimdi neden bu? Niye bu kadar peşime düşüyorsun ha?
Bunu sorgulamak için biraz geç kalmadın mı? Çınar nerede Reyhan? Ne planlıyorlar Reyhan diye peşimde koşarken aklın neredeydi? Ha? Şimdi işler bozuldu diye suçlusu ben oldum, öyle mi?
Sen beni salak mı sandın ya? Başından beri ne çevirdiğini fark etmiyor muyum zannediyorsun? Sadece neden olduğunu merak ediyorum Reyhan.
Madem bana inanmıyorsun, bundan sonra tek başınasın.
Şimdiye kadar da hiç işe yaramadın ki zaten.
Bu nasıl açılıyor?
Her an bir rezalet, hep bir kargaşa. Nedir bu ya? Bu kadar havadisi nereden alır bu adamlar? Aklım fikrimi almıyor.
Aile içi meselelerimizi çığırtanlar sağ olsun.
Kimmiş bunlar İkbal Hanım? Bir bildiğiniz varsa bana da söyleyin.
Bir de soruyor musun Necip Bey? Kim olacak? O sarı çıyanla baş münazırı Zümrüt Hanım.
Bunun altından kim çıkarsa çıksın fark etmez. Bu sefer canlarını fena yakacağım.
İyi geceler Çınar Bey.
İyi geceler. Toprak. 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 Toprak.
Özür dilerim.
Asıl ben özür dilerim. Geldiğinden beri şu karşılaştıklarına bak. Sana bu gece yaşatılanlardan dolayı çok üzgünüm.
Ben arkamda utanılacak şeyler bırakmadım Çınar. Kaçtığım utanılacak şeyler değildi. Ben sadece acılarımdan kurtulmak istedim. Ama insan ne kadar isterse o kadar çok yüzüne vuruluyor demek ki. Benim yaşadıklarımı, nasıl kahrolduğumu başına gelmeyen bilemez. Ben evladımı kaybettim. Ellerimle çocuğumu toprağın altına koydum. Canımı koydum.
Ağlama lütfen.
Ama insanların bu acımasızlığı yaşadıklarımdan çok canımı yakıyor.
Toprak. Seni bu çirkefliğin içerisine ben soktum. Üzgünüm.
Buraya gelmeyi ben istedim Çınar. Yaşadıklarımdan kurtulmak istedim. O yüzden bu olanlarda senin bir suçun yok.
Ama sana bunu yaşatmaya da kimsenin hakkı yok. Sana söz veriyorum. Bunu yapanı bulacağım ve ondan hesabını soracağım. Bir daha da böyle bir olay yaşanmayacak.
Hoş geldiniz.
Amcamlar geldi mi Mürvet?
Hayır, gelmediler Çınar Bey.
İyi. Bu kapıdan kim girerse salona gönder.
Tabii Çınar Bey.
Kim gelirse gelsin burada bekliyorum.
Tabii efendim.
Hoş geldiniz. Necip Bey, Çınar Bey'im sizi salonda bekliyor.
Hayırdır kızım?
Salona gelsinler dediler efendim.
Tamam. Hayırdır oğlum?
Buyurun. Yeşim Hanım, Çınar Bey herkes salonda toplansın dedi.
Çınar Bey'e söyle, bugünlük bu kadar aile seremonisi bana yetti. Odamda dinleniyor olacağım.
Buraya gel Yeşim.
Ne o? Gece gece toplantı mı yapıyorsunuz?
Öyle gerekti Zümrüt Hanım. Buyurun siz de katılın lütfen.
Buyurun Reyhan Hanım. Reyhan Hanım, Çınar Bey herkes salonda toplansın dedi.
Hayırdır? Yine ne oldu?
Otur da dinle.
Seni dinliyoruz oğlum.
Bu gece yaşadığımız çirkin olaydan kim sorumlu bilmiyorum. Ama...
Ay hiç çekemeyeceğim, iyi geceler.
Dinleyeceksin Yeşim. Aynı çatı altında yaşıyorsak herkes birbirine karşı sorumlu olacak. Öyle bir sorun karşısında çekip gitmek yok. Kimseyle köşe kapmaca da oynayacak değilim. Ama şunu iyi bilin. Bir daha asla ama asla Toprak'la evliliğim sorgulanmayacak. Bir daha kimse oda kapıları gözetleyip evde yaşananları dışarıda birisine anlatmayacak. Her şeyden önemlisi bir daha kimse Toprak'ı üzmeyecek. Toprağı üzen karşısına beni bulur.
Bitti mi?
İyi misin?
Sen?
Değilim. Açıkçası bu kadar zor olacağını düşünmedim. Üzgünüm. İstersen her şeyden vazgeçebiliriz.
Beni kırdılar evet. İncittiler de. Ama sonunda alışacağım. Onlar da vazgeçecekler. Öyle değil mi?
Sana bunları yaşatmaya hakkım yok.
Çınar, ben sana bir söz verdim. Ve sözümü tutacağım.
Sen bu kadar kararlı oldukça Yeşim de o denli kararlı olacaktır. Sen vazgeçmedikçe o daha fazla savaşmak isteyecek seninle. İnan ben de daha fazla üzülmeni istemiyorum. Bunun için de elimden ne geliyorsa yapacağım.
Onun için de kolay değil. Acısını nasıl çıkartacağını bilmiyor.
Ben de bundan korkuyorum işte Toprak. Yeşim'i iyi tanırım. İstediği şeyi elde etmek için neler yapabileceğini iyi biliyorum. Gözü karadır. İlk başlarda katlanabileceğini düşünürsün ama sonradan çok yorulacaksın. Bak, <clears throat> eğer istersen bir süre daha bu oyunu devam ettirebiliriz. Birkaç ay daha. Sonra en geç yaz sonu bu evliliği bitirebiliriz. Sakın yanlış anlama. Öyle işim bitti, hadi Ürgüp'e dön gibi bir şey değil bu. Sana söz veriyorum, istediğin hayatı kuracağım burada. Burada, İstanbul'da veya başka istediğin herhangi bir yerde. Buna sen karar verirsin. Ömrüm yettiği sürece de sana yardımcı olmaya devam edeceğim.
İçindeki acılar küllenince de yepyeni bir hayata başlarsın.
Gerçekten mi?
Tabii. Bu anlaşmalı evliliği sonsuza kadar sürdürmenin bir manası yok. Yeşim ümidini kesip kendine yeni bir yol çizince sen de bu işkenceli hayattan kurtulursun. Hadi şimdi sen yat dinlen biraz. Ben de dışarı çıkacağım. İyi geceler.
Sana da.
Affedersin ben... Kusura bakma ben... Düşünemedim ne olur. Özür dilerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.